Oylum. İyi misin?
İyiyim.
Hepsi geçecek bunlar. Tamam mı? Yatmadan mesaj atarsın, olur mu?
Tamam.
İyi geceler.
Ne işin var senin burada?
Seni bekliyorum.
Git evine, bekleme. Ozan için yaptıkların için teşekkür ederim. İyi geceler.
Konuşalım mı bir?
Konuşacak bir şey yok.
Var.
Yok.
Var. Bana geldin. Özür diledin. Seni affetmemi istedin. Yapamadım oğlum. Gururuma yediremedim çünkü canım çok yandı. Yapamadım. Ama yapmalıydım. Pişmanım. Seni o kadar çok seviyorum ki.
Çok geç.
Değil. Değil oğlum. Yeniden başlayalım. Unutalım her şeyi. Sıfırdan başlayalım.
Ben Behram'la birlikteyim. Farkındasın değil mi?
Bana inadından birliktesin o herifle.
Yo.
O herifi sevmiyorsun oğlum, biliyorum.
Seviyorum.
Sevmiyorsun.
Ben çok mutluyum Tolga.
Değilsin, yapma. Canımı yakmak için söylüyorsun. Yak. Hakkındır. Söyle.
Sahi. Sizin nasıl gidiyor? Hı? Siz mutlu musunuz Selin'le?
Hataydı. Hataydı. Canım çok yandı. Senin canını yakmak istedim. Hataydı. Bitireceğim. Hep sen mi hata yapacaksın oğlum? Hataydı.
Bitirme. Mutlu ol. Çünkü ben çok mutluyum.
Gitmemişsin.
Arabanı gördüm.
Ha.
Tolga bak. Benim derdim seninle öyle kavga dövüş kıyamet bir şey değil. Tamam mı? Senin sandığın gibi dağdan filan da inmedim ben. Bizim de kendimize göre bir medeniyet görmüşlüğümüz var yani.
Estağfurullah, ben öyle bir şey demedim.
Yani diyeceğini dedim de. Neyse. Şimdi bak. Eyvallah. Oylum ya senin çocukluğundan beri, 10 yaşından beri.
8.
8.
8.
Çok affedersin, özür dilerim.
Ne demek?
8.
8.
8 yaşından beri sevdiğine aşık olduğun kız. Eyvallah.
Doğrudur.
Yani büyümüşsünüz, zaman geçmiş. Bir şeyler yaşanmış, birlikte olmuşsunuz. Ona da eyvallah. Ya ama tamam ya. Bitti ya. Oylum için bitti. Anladın mı? Senin defterin kapandı yani Tolga.
Sen mi karar verdin buna?
Yok, Oylum karar verdi.
Hı.
Vermeseydi şu anda yüzünde güller açmış olurdu. Doğru mu?
Behram, sana bir şey diyeyim mi? Ama bana güven, olur mu? Oylum seni sevmiyor. Sevmiyor. Eğer sevseydi şu an ben senin umrunda olmazdım. Basar giderdin ya.
Sen diyorsun ki yani Behram illa bana bunu ispat et diyorsun, öyle mi? Ne diyorsun?
Ben öyle bir şey demiyorum. Bana bir şey ispat etmene gerek yok. Sen kendine ispat et.
Ama sen de biliyorsun gerçeği. Oylum şurada bir yerde, en derinlerde. Oylum sadece beni seviyor. Sen de biliyorsun. Ve ben sevdiğimi geri alacağım. Göreceksin.
Ya abi seni üzmek için seviyorum demiştir. Aldırma o kadar.
Ya evet biliyorum onun için söylediğini de yine de ağır geliyor işte.
Ayrılır yakında, merak etme. Sen de hemen topa girersin.
Ya benim esas şu Selin meselesini halletmem gerekiyor. Yani bu iş böyle gitgide tuhaf bir hal almaya başladı. Benim bitirmem lazım bunu.
Ayrıl abi. Ayrıl yani. Aşkından ölmüyorsun ki Selin'in.
Ya evet de işte ne bileyim. Ya benim hatam. Kız da böyle bir bağlandı bana, bir şey oldu. Olay böyle tuhaf bir yere doğru gidiyor. Bir de çok iyi bir kız. Üzülsün de istemiyorum ama ben hiç öyle hissetmiyorum ki.
Aşk dersi bir sık yapılan hatalar. Çivi çiviyi söküyor sanma.
Aynen öyle.
Bitir kurtul abi. Yani biliyorum çok zalimce ama.
Bitirmem lazım artık zalimce malimce. Yapacak bir şey yok.
Elini çabuk tut. Yani atı alan Üsküdar'ı geçti olmasın sonra.